Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlere nasıl intro yapılır onu göstereceğim. İlk olarak Google'ımıza girelim. O girsin hemen. Heh. Şimdi arkadaşlar Google'a yazmanız gereken şey var. Template intro yazıyoruz, OK diyoruz. Şimdi arkadaşlar şunlardan birine tıklayın, on tane falan gösterir. Arkadaşlar hemen bir tanesi, ben video duracağım, bulayım bir tanesini, geliyorum. Arkadaşlar geldim, ikiye aşık oldum, çok güzel. Size de izlettireceğim. Bakın bu. <laughs> Abi çok güzel. İki, iki, ikiyi çok beğendim. <laughs> Abi aşık oldum ki, yok böyle güzellik. Bakın arkadaşlar izleyin. Yapılışını da gösteriyor.
Evet arkadaşlar, geldim. Ee, ben bunu masa üstüne attım. Şimdi bunu şöyle template'e ve tıklıyoruz ve burada bunu Allah ne oldu ya? Intro template. Şimdi beklet, bekletelim bunu. Şimdi burada import media var. Ona tıklıyorsunuz. Böyle bir dursun bir. Şöyle alalım ve bunu buraya atalım arkadaşlar. Böyle aç diyoruz. Ve buraya geliyoruz. Şimdi bunu bir tekrar bakalım. Allah, ne yapmışım ben? Da kes. Tamam. Şimdi Şimdi arkadaşlar şuraya gelin, böyle T yazıyoruz. Şimdi böyle bir dursun. Tamam bak.
Hı. Arkadaşlar böyle bir zamanda yapacaksınız. Burayı hangi renk olsun? Şöyle Kaan Çavdar Çavdar arkadaşlar benim kanalım. Benim tabii ben bunu kullanır mıyım? Onu hiç bilmem arkadaşlar. Onu asla bilemem. İlk olarak şunu şöyle koyuyorsunuz. Heh, buradayız değil mi? Şöyle yapalım. Ha, böyle duracak arkadaşlar. Ama bu template yazısıyla oluşması lazım. O yüzden arkadaşlar şöyle yapalım. Benim bir şeyim var. Şimdi şöyle alalım. Abi, ne yaptım be? Ne yaptım ben? Heh. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağım. Ee, ben arkadaşım da arayayım. Bir arkadaşım var. Bakın abi. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Kaan. Arkadaşlar benim yapımım bir dakika şöyle biraz daha büyük duruyor. Heh. Bir böyle bir tane daha yapalım. Hemen şöyle. Şimdi bunu yapalım. Sırada bu bunu hemen alayım. Heh. Bir tane daha yapacağım. O yüzden şöyle koyayım. Arkadaşlar böyle yapacağız. Şimdi şöyle uyumlu olsun. Tamam, ben bir tane daha yapamıyorum. Yapamıyorum. Kaan Çavdar yazdık. Tamam, bu böyle dursun. Bir tane de şuraya yapalım arkadaşlar. Benim bir tane arkadaşım var. Bir de onun için yapacağım. Böyle olsun. O da böyle olsun. Hemen onun da ismini yazarım. Heh, şöyle. Güzel olursa eğer. Heh, güzel oldu mu? Heh, şimdi ismini hemen değiştirelim arkadaşlar. Games T V çok kolay bir program. Onu da şöyle Gamefield yazalım. Şimdi arkadaşlar bırakalım böyle.
Şöyle de tamam. Şöyle Pro. Tamam abi. Sen de şöyle alalım. Pro oyuncu. Tamam da şöyle onu da hemen ismini değiştireyim. Arkadaşlar biraz yetenek isteyen bir iş. Cidden hiç kolay sandığınız bir şey olsa bile oyuncu. Ben böyle bir şey yazayım dedim. Boş kalmasın. Güzel oldu. Şimdi şöyle yapalım. Ve dinleyelim arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar hemen renderlayalım bunu. Çok kolay bir işlem cidden ya. Renderlamak için de Proje Antshare nasıl okunuyorsa ona bir kere tıklayın. yedi yüz yirmi p olsun. Yer diyelim. Şimdi nereye kaydedeceğim? Bunun ismi Ortak Intro. Ben bunu kullanacağım arkadaşlar. Çok güzel oldu zaten. Sizde intro. Bunu aç. O, ne oluyor lan? Heh. Son diyeceğiz ve render olacak arkadaşlar. Uğraştıysanız biraz yavaş renderla. Ben çok uğraşmadım ama böyle. Ben bunu iki yüz elli kere falan dinlerim ya. Muhteşem bir şey cidden. Arkadaşlar ben şimdi videoyu kapatıyorum. Zaten on bir dakika olmuş video. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.